Müge Anlı'da Ayşegül'ün babası gözaltına alındı. Müge abla, babam bana tecavüz etti demişti. Herkesi şok eden bu itiraf sonrası yeni gelişmeler yaşandı. Bu sözleriyle Türkiye'nin gündemine oturan ve yanına kaçtığı çocuk kendisini istemeyince ifadelerini değiştiren Ayşegül Selik hakkında yeni gelişen olaylar herkesi şok ederken Müge Anlı ile Tatlı Sert programında ortaya çıkan gerçek sonrası Baba Birol gözaltına alındı. Verdiği ifade ise herkesi hayrete düşürdü. Sadece kızına değil, baldızlarına da istismarda bulunan Birol Bey'in anlattıkları herkeste büyük bir şok etkisi yarattı. Bir kaybın arkasında aralanan sır perdesi ekran başındakilerini hayrete düşürürken Müge Anlı'nın ise sinirlerini yerinden zıplattı. Anne Melek, kızım ortada yok, endişe ediyorum demesiyle Müge Anlı'nın kapısını çalmıştı. Kısa sürede usta sunucu genç kızı bulunca ortaya çıkan gerçekler ise kan dondurdu. Ayşegül Selik sevdiği adamın yanına kaçmıştı ama sebebi ise babasının tecavüzcü olduğunu iddia etmesiydi. Genç kızın canlı yayında söyledikleri tüm izleyicileri ekran başına kilitlerken bir yandan ise üzeri kapatılmış bir aile dramını ortaya çıkarıyordu. Ayşegül, babam sadece bana değil hem teyzelerime hem de ablama da istismarda bulunuyordu. Müge abla sırf bu yüzden evden kaçtım, başka yolum kalmadı demişti. Usta sunucu ise böyle bir olayın gerçek olduğunu kanıtlarsa evdeki diğer kardeşlerin ise devlet himayesine alınacağını söylemişti. Ayrıyeten Ayşegül Selik'in yanına kaçtığı genç adam bu konunun doğruluk payı eğer varsa hem kendisinin hem de kayınvalidesi Nurcan Hanım'ın Ayşegül'ü istemediğini, gerekirse Ayşegül de devlet korumasına alınmasını söylemişti. Bu konuşmalar sonrası Ayşegül Selik söylediklerini inkar etmek zorunda kaldı. Bir nevi aslında böyle bir olayın gerçek olduğunu ama çaresizlikten üzeri kapatıldığını söyledi. Bu açıklamalar sonrası harekete geçen emniyet ekipleri Birol Bey'i gözaltına alarak kızının söylediklerinin doğruluk payını araştırdı. Birol Bey ise istemeden de olsa zararlı madde aldığını ve maalesef madde anında oldu mu acaba diye çelişkiye düştüğünü iddia etti. Ben bu kadar kötü bir baba değilim, bunları yapacak kadar da gözümü köreltmedim dedi. Ama istemeden de olsa zararlı maddenin etkisiyle kızıma vurmuş muyum onu bilmiyorum. Belki benden nefret ettiği için böyle bir iftirada bulundu. Yine de kızımdan özür diliyorum dedi. İzleyiciler de Ayşegül'ün bu iddiasını geri çekmesinin sebebinin ise sevdiği çocuğun ailesinin kendisini istememesinden ötürü, yani namusunun kirlenmiş olabileceği ihtimali üzerine bu iddiayı geri çektiği söyleniyor.
Bizler öz babanın böyle bir şey yapmış olma ihtimalini bile düşünmek istemiyoruz. Ama Ayşegül'ün itirafı esnasında Birol Bey'in de hal ve hareketleri maalesef dikkat çekti. Çünkü Müge Anlı'da neler gördük neler, her şey olabilir diyoruz. Tabii ki Birol Bey'i de zan altında bırakmak istemiyoruz. Çünkü aile içerisinde gerçekten neler oldu kimse bilmiyordu. Ayşegül belki de gerçekten halüsinasyonlar görerek babasına iftira da atmış olabilirdi. Lütfen sizler de fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize ve çocuklarınıza iyi bakın. Hoşça kalın.